Geç katıldım sizlere. Çok güzel bir yayın sürdürüyorsunuz. Öncelikle ben de şunu belirteyim. Turgay Bey'e cevap vermek gibi olmasın. Söz hakkımı <laughs> kullanmak gibi olsun. Yani sakin ve kontrollü geçmesi bakımından bence çok iyi bir örnek teşkil etti bu son seçim. Yani kutuplaşmanın, hani iki tarafın, ittifakların kutuplaşmasının ve seçim öncesi tırmanan söylemlerin ve tansiyonun ne kadar yüksek olduğu anlaşılırsa gerçekten çok küçük birkaç tartışmanın dışında bir olayın olmadığı, sergilenmediği güzel, sakin, kontrollü bir seçim gidiyor aslında. Yani bunlar biraz hoş olmayan açıklamalar, şunlarınki daha hoş açıklamalar kısmının çok ötesinde ortalıkta bir vaka var. Olgun, demokratik olgunluğu gösterebildiğini görüyoruz. Hem toplumun hem seçim sürecinin sandıkların, müşahitlerinden oy kullanan vatandaşlarımıza varana kadar o demokratik olgunluğu her safhada görüyoruz. Onun dışında ama yine bence dikkat çekilmesi gereken ikinci şey, aynen doğru, yani bu gece sabah belki öğlene kadar sürecek bir süreçten bahsediyoruz. Yani burada hiçbir tarafın kendisini seçim sonuçlarını oldu bittiye getiriyormuş gibi görünmemeye dikkat etmesi gerekiyor. Azami dikkat edilmesi gerekiyor. O yüzden her kim olursa olsun arkadaşlar bütün oylar tek tek sayılacak. Son oya kadar sayılacak ve son oy, son karar ortaya çıkmadan önce hani hiçbir taraf kazandı şeklinde bir algı ve manipülasyon en azından bizim tarafımızdan yapılmayacak şeklinde siyasetçilerin bu düzeyi tutturan veya bu düzeye en azından yaklaşan açıklamalar yapmasında fayda var.
Öyle olduğunu düşünüyor musunuz? Takip ettiniz mi mesela Ömer Çelik'i de Mansur Yavaş'ı da öyle ettiniz mi takip?
Evet. <laughs> Yani güçlü olan taraf, şu an iktidar olan tarafın, sonuçta devlet yetkilerini de uhdesinde bulunduran tarafın daha makul, daha mutedil, daha kapsayıcı olması zaten olması gerekendir.
Ama dediniz ki şimdi bakın iki tarafında siyasilerin böyle davranması lazım.
Davranması gerekir. Evet.
Ben dedim ki öyle olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani öyle olduğunu, en azından bu çizgiden çok uzaklaşıldığını düşünmüyorum. Yani oldu bittiye getirmemesi. Bence muhalefet tarafında karşı tarafla ilgili, iktidarla ilgili böyle bir korku var. Ya bir an, her an işte Cumhurbaşkanı çıkabilir, hayırlı olsun diyebilir. Böyle bir beklenti var. Ve bu beklenti muhalefeti ya durun arkadaşlar daha hiçbir şey sayılmadı çok sık tekrarlamalarına yol açıyor. Ama bunun büyük bir majör bir hata olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü itirazlar meselesi gerçek. Birçok yerden hepimiz duyuyoruz. Hani bazı mesela CHP'ye veya işte Kılıçdaroğlu'na daha fazla oy çıkacağı beklenebilecek sandıklar, Kadıköy gibi, Şişli gibi henüz Tam olarak sayılmış değiller.
Nereden biliyoruz bunu? Biliyor muyuz bunu?
Bu tür veriler, bu tür duyumlar geliyor. Yani tam olarak sayım tamamlanmadı ya da itirazlar oldu.
İtirazları
İtirazlar söz konusu olduğunda
Yüksek Seçim Kurulu böyle bir şey söylemiyor.
Ya itirazlar olsa da sayım biter.
yani Yüksek Seçim Kurulu, hadi Anadolu Ajansı'nı geçtik.
Sayım
Ama 7 milyon gibi bir rakamdan bahsediliyor.
Hayır.
Şimdi eğer
yani Nihal Bengisu Karaca'nın söylediği şeyi yani şey yapıyorsunuz ama sayıldı ama veri girişi yapıldı mı?
Evet, Veri girişiyle ilgili bir mesele olduğu iddiası var.
onu kastediyor. veri girildi mi?
Bu iddiayı birdenbire hani yok ya böyle bir iddianın hiçbir gerçeklik payı yok diyebileceğimiz bir yerde durmuyoruz.
Ya. Olur mu öyle şey?
İtirazlar da Islak imzalı veri girişleri de sonuna kadar tamamlansın.
Çok özür dilerim. Bölüyorum.
Bu işin doğrusu, oluru bu.
Evet, gidiyorsunuz siz. Çok keyifliydi.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin.
Ayrılmadan...
Memleketimize hayırlı olsun bütün sonuçlar.
Kübra, çok
Kürşat çok hızlı çıkış yaptım. Ben bir noktanın altını vurgulayalım. Ya bu akşam Habertürk olarak biz sakin ve güvenilir bir yayın yapmaya çalıştık. Ve şu noktanın altını unutmayın. Az önce YSK Başkanı Sayın Yener açıklama yaptı. Biz ekranlarımızda Anadolu Ajansı verilerini paylaştık sevgili izleyiciler. YSK verilerini değil. Anadolu Ajansı'nın devletin resmi kurumundan gelen verileri paylaştık. Yüksek Seçim Kurulu'nun verilerini değil. Bunu da dikkate alarak izlemenizi diliyoruz, söylüyoruz ve Mehmet Akif Ersoy ve Serap Belet'e kolay gelsin diyoruz.
kolay gelsin,
Çok görüşmek dileğiyle.
Çok
sağ olunuz. Devam edeceğiz. Afşin Yurdakul bize katılacak birazdan.
Hülya katılacak, Hülya Hökenek katılacak.
Birazdan aramızda olacaklar. Ya sorun şöyle başladı bu gece yarısı itibariyle. Büyük bir sorun da değil. Yani olur. Diyorum ya böyle sosyal medyaya falan arada bakıyorum. Orada tabii doğal olarak bir gerginlik var. Meslektaşlarımız içerisinde de herhangi bir ittifaka mensubiyet duyanlar ya da taraf olanlar, işte Millet İttifakı'nı destekleyen meslektaşlarımızın attığı tweetler, Cumhur İttifakı'nı destekleyenlerin attığı tweetler zaman zaman böyle durumun kendisini aşan noktalara gidebiliyor. Başından itibaren de onu söyledik. Dedik ki iddiaların tamamını vereceğiz, açıklamaları sizlerle paylaşacağız. Objektif olarak verileri resmi olarak geldiği sürece, yani bizi de manipüle etmeye çalışabilirler böyle durumlarda. Bize o kadar çok mesaj geliyor ki şu anda.
Evet.
Onların tamamını süzüyoruz ve diyoruz ki en önemlisi hakikat olsun, gerçek olsun, gerekirse geç olsun ama sağlam ve doğru olsun. Objektif olsun, tarafsız olsun. O yüzden de bizi zorlayan ilk anlarda, ilk saatlerde şu oldu. Anadolu Ajansı verilerini paylaşırken muhalefetten gelen Anadolu Ajansı'nın verilerinin hiçbir geçerliliği yok açıklaması biraz boşa düşürür gibi olduğu için onu biz muhalefet o zaman bize veri versin dedik.
Şimdi ben bakıyorum mesela muhalefetin takip ettiği ajans, muhalefet televizyon kanallarının takip ettiği yerlere de bakıyorum. İkisi birbirine o kadar yaklaştı ki. Bunu niye söylüyorum? Ya sakin olmak lazım. Sabah zaten hepsini göreceğiz.
Aynen.
Yani kimin nasıl bir sınav verdiğini de bu gece itibariyle göreceğiz. Kim başarılı, kim başarılı değil vesaire.
Ankara'ya bir dönelim mi Akif?
Sınavda hakikat bu arada. En önemlisi o.
Psikolojik olarak galibi bir tarafı galip ilan etmenin bazı psikolojik <laughs> yollarla bu tür bazı yolları var. Yani şimdi mesela ben az önceki uyarıyı niye yapıyorum? Hem muhalefet siyasetçilerine yapıyorum, hem iktidar, Cumhur İttifakı siyasetçilerine yapıyorum.
Evet.
Çünkü hani bir anda böyle bir meydanda kalabalıklar, işte bazı illerde ortaya çıkacak kutlama görüntüleri, olmuş bitmiş seçim sanki ilk turda sonuçlanmış gibi algılanmasına yol açacak ve de herhangi bir cumhurbaşkanı olmasına gerek yok. Herhangi bir siyasetçinin de o tabloya olur veren bir ifadesi eskaza, bunlar tansiyonu çok gereksiz yükseltir. Hani bunlara girmemek lazım. Gerçekten Erdoğan orada doğru söylüyor. Son oya kadar hepsinin sayılması lazım.
Sayılması lazım. Bu arada çok Bir Ankara'ya gidelim
ben bir cümle bir şey söyleyebilir miyim?
Ve ayrıca ivme gösteriyor ki bu ivmeyle devam edilirse ikinci tura gidildi yani.
istiyorum Nagihan.
Hani
O kesin zaten.
İkinci tur görünüyor yani onu da söylemekte bir beis yok.